Herkese merhaba, Kızıl Algoritma'ya hoş geldiniz. Bugün e, Marx'ın Kapital'inden oldukça, yani gerçekten çarpıcı bir bölümü ele alıyoruz. bin sekiz yüz kırk altı ile bin sekiz yüz altmış altı arası İngiltere'deki sermaye birikimi ve bunun toplumsal e, etkilerini mercek altına alacağız. Amacımız aslında bu kritik yirmi yılda hani ekonomik büyümeyle toplumsal durum nasıl iç içe geçmiş, bunu Marx'ın analiziyle kavramak. Başlamadan hemen e, kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Bu analizleri daha fazla kişiye ulaştırmamıza gerçekten yardımcı oluyor. Şimdi hadi bakalım bu dönemin dinamiklerini birlikte bir e, irdeleyelim.
Evet, bu dönem yani İngiltere örneği hakikaten çok önemli. Çünkü kaynağımızda belirtiyor o sıralar İngiltere tam bir şey, klasik örnek. Kapitalist üretim ve serbest ticaret politikaları iyice yerleşmiş. Dolayısıyla hani etkilerini görmek için çok uygun bir laboratuvar gibi adeta.
Metin bu yirmi yılda üretimde muazzam bir ilerleme olduğundan bahsediyor. Çok büyük bir ilerleme. Ama işin ilginç yanı şu, değil mi? Nüfus artış hızı aslında düşüyor. Yani yüzde bir nokta elli üçten yüzde bir nokta on dörde gerilemiş. Buna rağmen e, vergilendirilebilir karlar gibi servet göstergeleri resmen fırlıyor. Mesela on sekiz elli üç on sekiz altmış dört arasına baktığımızda kar artışı yüzde ellinin üzerinde. Ama nüfus artışı sadece yüzde on iki civarında. Bu aradaki makas çok çok dikkat çekici.
Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle e, bazı sektörler var ki akıl alır gibi değil. Gaz işletmeleri yüz yirmi altı, demir yolları yüzde seksen üç. Yani muazzam kar artışları. Bu durum tabii servetin nasıl giderek daha az sayıda elde toplandığının da bir göstergesi. Marx'ın burada sermaye birikimi dediği şey tam da bu aslında. Yaratılan değerin, yani artı değerin önemli bir kısmının tekrar şeye, üretime yatırılması ve sermayenin böyle kartopu gibi büyümesi. Veriler bunu çok net gösteriyor.
İşte bu bizi doğrudan ikinci önemli noktaya getiriyor. Yoğunlaşma ve merkezileşme meselesi. Yani bu birikim sadece soyut bir e, rakamsal artış değil, somut sonuçları var. Mesela Metin şuna dikkat çekiyor. Küçük çiftliklerin sayısı azalıyor. bin sekiz yüz elli bir bin sekiz yüz altmış bir arasında beş binden fazla küçük çiftlik şey olmuş.
Evet evet, birleşmiş ya da büyük çiftlikler tarafından yutulmuş diyelim.
Aynen. Aynı zamanda da bir milyon sterlini aşan o devasa servetlerin sayısı artıyor.
Bu da işin diğer boyutu. Tabii gelir vergisi verileri bu yoğunlaşmayı, yani servetin daha az elde toplanmasını çok net ortaya koyuyor. Rakamlar çarpıcı. bin sekiz yüz altmış beşte beyan edilen kar gelirleri var, yaklaşık yüz beş milyon sterlin. Bunun aslan payı, yani altmış dört milyon sterlinli, düşünün üç yüz otuz bini aşkın vergi mükellefi içinden sadece yirmi dört bin kişilik küçücük bir gruba ait. Bu servetin nasıl kutuplaştığını gösteren müthiş bir oran. Bir de tabii merkezileşme var. Yani üretim araçlarının kontrolü birleşiyor, kömür üretimi, pik demir üretimi, bunlardaki devasa artışlar. Demiryolu ağı mesela hızla genişliyor. bin sekiz yüz elli dörtte sekiz bin milden on yılda on üç bin mile çıkıyor. Bütün bunlar endüstriyel gücün nasıl konsolide olduğunu, üretim ölçeğinin nasıl büyüdüğünü gösteriyor.
Peki, tamam. Bir yanda bu baş döndürücü zenginlik artışı var. Hatta bu ifadeyi dönemin Maliye Bakanı Gladstone kullanıyor, değil mi? Ama bu zenginliği yaratan, yani emeğiyle bu üretimi sağlayan işçi sınıfı, onlara ne oluyor? Onlara nasıl yansıyor bu durum? Gladstone'un kendi laflarında bile bir gerilim var sanki. bin sekiz yüz kırk üçte diyor ki, üst sınıflar zenginleşirken işçi sınıfının yoksunlukları artıyor. Ama sonra bin sekiz yüz altmış üçte zenginlikteki artış mülk sahibi sınıflara özgüdür, yoksullar daha az yoksul olmuştur ama aşırı yoksulluğun hafiflediğini söyleyemem diyor. Bu daha az yoksul lafı biraz e, kafa karıştırıcı değil mi? Ne demek istiyor olabilir?
Çok doğru bir nokta. İlk bakışta sanki bir iyileşme varmış gibi duruyor, daha az yoksul. Ama Profesör Fawcett gibi eleştirmenler ve tabii Marx'ın analizi çok daha farklı bir resim çiziyor. Fawcett diyor ki, evet belki nominal ücretler biraz arttı ama hayat pahalılığı o kadar arttı ki bu artışı resmen sildi süpürdü. Yani zenginler hızla daha da zenginleşirken çalışanların refahında hani dişe dokunur hissedilir bir iyileşme olmadı diyor. Gladstone'un sözleri de belki şöyle yorumlanabilir. Mutlak yoksulluk, yani en dipteki sefalet belki biraz azaldı ama toplumun geneliyle, özellikle o zenginleşen kesimle kıyaslandığında işçilerin göreli durumu daha da kötüleşti. Yani şey gibi, pasta büyüyor ama işçinin aldığı dilimin oranı küçülüyor aslında.
Anladım. Metin bu durumu somut verilerle de destekliyor sanırım. Sadece yorum değil yani.
Evet, evet, kesinlikle. Resmi sefalet dediği bir kavram var. Yani devletten yardım alan kayıtlı yoksulların sayısı. Bu sayı özellikle pamuk kıtlığı gibi krizlerin de etkisiyle bu dönemde ciddi şekilde artıyor. Rakam vermek gerekirse bin sekiz yüz elli altıda sekiz yüz yetmiş yedi bin civarındayken bin sekiz yüz altmış üçte bir milyonu geçiyor.
Bu çok ciddi bir artış. Dahası var, işçilerin sefaletin cezaevleri olarak gördüğü o çalışma yurtları, yani workhouse'lar. Oradaki koşulların korkunçluğu, işçilerin oraya düşmekten duyduğu dehşet ve Londra gibi büyük şehirlerde kayıtlara geçen açlıktan ölümler. Bunların sayısındaki artış da bu birikim sürecinin karanlık yüzünü, o insani bedelini çok acı bir şekilde gösteriyor bize.
O zaman şöyle bir özet yapabiliriz sanırım. Elimizdeki kaynak, yani Marx'ın analizi ve sunduğu veriler, on dokuzuncu yüzyıl ortası İngiltere'sinde bir tarafta gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir servet birikimi ve sermaye yoğunlaşması yaşandığını gösteriyor. Ama diğer tarafta bu muazzam zenginliği yaratan emekçilerin, işçi sınıfının yaşam koşullarında öyle elle tutulur bir iyileşme olmadığını, hatta sefalet ve eşitsizliğin arttığını detaylı bir şekilde ortaya koyuyor. Bu üzerinde durulması gereken temel bir çelişki gibi duruyor.
Aynen öyle. Ve bu tarihsel analiz ister istemez bugüne dair de sorular sorduruyor insana, değil mi? Kaynağın betimlediği bu mekanizmalar, yani büyüme, birikim ve bölüşüm arasındaki bu gerilimli ilişki, acaba günümüz ekonomik yapılarında ne ölçüde ve ne şekillerde devam ediyor? Bu gerçekten üzerine ayrıca kafa yorulması gereken çok derin bir soru bence.
Bu gerçekten düşündürücü analiz ve yorumlar için çok teşekkürler. Sonuna kadar bizle birlikte olduğunuz için sizlere de ayrıca teşekkür ederiz sevgili dinleyicilerimiz. Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve tabii ki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer bu incelemeyi faydalı bulduysanız çevrenizle, arkadaşlarınızla paylaşmanız da bizi çok mutlu eder. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.